Merhaba. Bugün sizinle hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir konudan, ruhsal tekamülden bahsedeceğim. Bu video, kendinizi daha derin bir seviyede anlamanız ve evrensel bilgelik ile uyumlanmanız için bir rehber niteliğinde olacak. Ruhsal tekamül nedir? Neden bu kadar önemlidir? Ve bu yolda hangi adımları atabilirsiniz? Gelin birlikte keşfedelim. Ruhsal tekamül, insanın kendi içsel dünyasını keşfetme ve yüksek bilince ulaşma sürecidir. Bu, sadece daha iyi bir insan olma meselesi değil, ruhunuzun özüne dönme ve evrensel bütünleşmeyi sağlama yolculuğudur. Hepimizin bu hayatta bir sebep için bulunduğuna inanıyorum. Ruhsal tekamül, bu sebebi anlamak ve özüne sadık bir şekilde yaşamak için bir anahtardır. Bir an düşünün, her gününüz aynı döngü içinde mi geçiyor? Belki de yaşamınızın derinliklerinde bir eksiklik hissediyorsunuz. Bu his, ruhsal tekamül çağrısı olabilir. Ruhsal tekamül önemlidir çünkü bu yolculuk hayata bakış açınızı kökten değiştirir. Daha huzurlu bir zihin, daha dengeli bir yaşam ve derin bir anlam hissi elde etmenizi sağlar. Birçok insan ruhsal tekamülü bir kaçış ya da bireysel bir hedef olarak görebilir. Ancak bu aslında insanlığın özüne geri dönme çabasıdır. Peki ruhsal tekamül bize neler kazandırabilir? bir. Farkındalık. Yaşadığımız her anı daha bilinçli yaşarız. iki. Huzur. Endişeleriniz ve korkularınız azalır. üç. Amaç. Kendinizi daha anlamlı bir yaşam için motive hissedersiniz. Evrensel bir düşünce vardır. İçsel dünyamız ne kadar dengeli ve huzurlu olursa, dışarıdaki hayatımız da o kadar uyumlu olur. Peki ruhsal tekamül yolculuğuna nasıl başlayabilirsiniz? Birinci olarak farkındalığınızı geliştirin. Her şey farkındalıkla başlar. Meditasyon yaparak anda kalmayı öğrenebilirsiniz. Sabahları sadece beş dakikanızı ayırıp derin nefesler almak zihninizi sakinleştirmenin ilk adımı olabilir. İkinci olarak kendinizi gözlemleyin. Düşüncelerinizi ve duygularınızı yargılamadan izleyin. Bu, sizin kim olduğunuzla ilgili daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Üçüncü olarak olumsuz kalıplarınızı bırakın. Hayatınızın hangi alanlarında gereksiz bir yük taşıdığınızı fark edin. Geçmiş korkularınızı ya da sizi sınırlayan inançları serbest bırakın. Dördüncü olarak doğayla bağlantı kurun. Doğa, ruhsal dengemizi yeniden kazanmanın en etkili yöntemlerinden biridir. Yürüyüşe çıkın, bir ağaç altında oturun ya da basitçe gökyüzünü izleyin. Beşinci olarak minnettarlık uygulayın. Hayatınızdaki küçük ya da büyük nimetleri fark etmek, enerjinizi pozitif bir yöne çekmenin harika bir yoludur. Her gün sonunda o gün için minnettar olduğunuz üç şeyi yazabilirsiniz.
Ve unutmayın ki ruhsal tekamül bir gecede ulaşılan bir hedef değil, bir yaşam yolculuğudur. Her adımda daha fazla özümüze yaklaşır, daha derin bir huzura ulaşırız. Bu video size ilham verdiyse lütfen beğenmeyi ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. İçsel yolculuğunuzda sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.